Başlayayım.
Başla sen de.
Bugün hava kırk iki dereceymiş. Yani Sivas'ta alışık olmadığımız havalar. Aşırı bunaltıyor. Bunun üstüne bir de maske takıyoruz, daha da çok bunalıyoruz açıkçası. Nefes almak bayağı zor hale geliyor. Bu yüzden nerede gölge var oradan gitmeye çalışıyoruz. Ya milletimiz de gördüğünüz gibi hep ağaç altında, nerede gölge var oralara oturmuş durumda. Umarım en kısa zamanda bu sıcaklar biter de bize rahata kavuşuruz. Çünkü maskeyle bu sıcak hiç çekilmiyor.
Bak,
Geçirdiğimiz pandemi döneminden için herkes e, ne olursa olsun e, maskeleri koluna değil de e, ağzına takması lazım. Biz bu şartlarda takıyorsak herkes de koluna değil de ağzına takması lazım. Hem kendi sağlığı için hem de bir başkasının sağlığını tehlikeye atlama, atmamak için e, takması ge- e, gerektiğini düşünüyorum.
Ve burada kesmiş olduğumuz kurbanların hisselerini köylerde dağıtımını yapıyoruz.
kırk iki derece de biz e, zemin katta daha gölgede serin yerde oturduğumuz için sıcaklığı şey yapamıyoruz. E, tabii normal.
Siz de bunu aldınız.
Çöl sıcakları gelince memlekette sıcak olacak. Ama neyse ki ekili dikili araziler biçildi. Şu anki sıcağın sadece insanoğluna zarar olur. Hepsi o. Mesela
Sivas'ta alışık mısınız abi sıcaklıklara?
Sivas'ta alışkın değiliz. Ben İzmir'de, Mersin'de kaldığım için oradaki nemli sıcaklara hiç gelemiyorum.